Herkese yeni bir tariften merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir tarifim olacak. üç malzemeden oluşan kabak sote tarifi vereceğim. Bu tarife eminim ki bayılacaksınız. Hemen yapımına geçelim. altı adet orta boylarda kabağım var. Soyacak yardımıyla uzunlamasına bu şekilde kesiyorum. Sizin de bu şekilde kesmenizi öneririm. Ekstra kolaylık sağlıyor ve çabuk pişmesini sağlıyor kabaklarımızın. Mutlaka bu şekilde doğrayın. Kabaklarımızın hepsini bu şekilde soyalım ve kabımıza alalım. Böyle gözünüze çok çok gelebilir ama kabağın çoğu su olduğu için ufalacaklar. dört tane mor soğanım var. Küçük benimkiler. Bir tane büyük soğan da kullanabilirsiniz. Bu şekilde doğruyorum arkadaşlar. Soğan yemeklerin olmazsa olmazım, mutlaka ekleyin. Soğanlarımı da kolay bir şekilde doğradım. Ve sırada biberlerime geçiyorum. iki tane kırmızı kapya biber kullanacağız. Jülyen şeklinde doğruyorum bu şekilde. yirmi dakikada sofranızda olacak bir tarif. Çalışan bayanlar için pratik bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kabak yemeğini bir de bu şekilde deneyin. Eminim ki bayılacaksınız. Biberlerimiz hazır. Tencereme beş yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. En önemli püf noktalarından biri de bu. Zeytinyağı kullanın. Çok lezzetli bir yemeğiniz olacak. Üzerine soğanlarımı ilave ediyorum. Şöyle bir, bir dakika kadar kavuruyorum. Çok fazla kavurmayacağım. Biberlerimi ekleyeceğim daha sonra. Bakın hafiften söndüler böyle. Şimdi biberlerimizi ekleyebiliriz. Biberlerimle de yaklaşık iki dakika kavuracağım. Daha sonra kabaklarımızı ilave edeceğiz. Tamamen pişirmenize hiç gerek yok. Kabaklarımızla beraber çok güzel pişecekler.
Bakın hafiften söndüler. İşte bu kıvama geldiği zaman tamamdır. Üzerine kabaklarımızı ilave edelim. İlk başta karıştırması zor olacak. Daha sonra kabaklar sönmeye başlayacak piştikçe. üç dört kişilik bir tarif, mutlaka deneyin. Yarım çay bardağı da su ilavesi yapıyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağımı kısık ateşe getiriyorum. Kapağını kapatıp kabaklarım yumuşayana kadar pişiriyorum. Kapağını mutlaka kapatın. Yoksa pişme süresi uzayacaktır. Arada bakın açın kapağını ve karıştırın. Kabaklarınız bakın bu şekilde sönecek. Hafiften sulu bir yemek. Salça kullanmıyoruz kesinlikle. Tadı bu şekilde muhteşem oluyor. yirmi dakikada pişmiş olacak. En son tuzunu ve baharatlarını ekliyorum. Pul biber kullandım. Karabiber, kimyon, toz biber ve kekik ilavesi yapıyorum. Karıştırıyorum. Bu şekilde de iki üç dakika kavurduktan sonra yemeğimiz hazır hale geliyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Muhteşem kabak sotemiz hazır. O kadar lezzetli oldu ki arkadaşlar, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve sunuma geçebiliriz. Hafiften sulu bir yemek. Tadı da efsane. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.